Günün Galatasaray haberlerinde önce başlıklar. Fatih Terim'den Falcao kararı, yedek. Galatasaray'dan Özkan Sümer'in mezarına ziyaret. Galatasaray'da Feghouli'nin doğum günü kutlandı. Şimdi detaylar. Sporx. Fatih Terim'den Falcao kararı, yedek. Galatasaray'ın zorlu Trabzonspor karşılaşmasında Mbaye Diagne'den faydalanamayacak olması nedeniyle ileri uçta Oğulcan Çağlayan görev alacak. Sarı Kırmızılı ekipte sakatlığı sona eren Radamel Falcao da bu maçın kadrosunda yer alacak. altmış bir gündür sahalardan uzak kalan, maç ve antrenman eksikliği bulunan Kolombiyalı yıldız futbolcu Trabzonspor maçında yedek soyundu. Fatih Terim, esas mevkii sağ açık olan Oğulcan Çağlayan'a forma verdi. T R T Spor. Galatasaray'dan Özkan Sümer'in mezarına ziyaret. Süper Lig'in on beşinci haftasında bugün Trabzonspor ile deplasmanda karşılaşacak Galatasaray'da ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak, Teknik Direktör Fatih Terim ve Yardımcı Antrenör Levent Şahin, Özkan Sümer'in mezarını ziyaret etti. Dün sarı kırmızılı kafile ile kente gelen Abdurrahim Albayrak, Fatih Terim ve Levent Şahin, yirmi iki Aralık'ta hayatını kaybeden Trabzonspor'un efsane ismi Özkan Sümer'in Maçka ilçesindeki mezarına ziyaret gerçekleştirdi. Albayrak, sosyal medya hesabından ziyarete ilişkin fotoğraf paylaşarak, değerli futbol insanı Özkan Sümer'in kabrini Fatih Hocam ve Levent Hocam ile ziyaret ettik. Allah rahmet eylesin, ifadelerini kullandı. Özkan Sümer, bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç sezonunda Galatasaray'da teknik direktörlük görevi yapmıştı. Sporx. Galatasaray'da Feghouli'nin doğum günü kutlandı. Galatasaray'da Cezayirli futbolcu Sofiane Feghouli'nin doğum günü kutlandı. Sarı Kırmızılı Kulübün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Feghouli'nin doğum gününün futbol takımının Trabzonspor maçı için kamp yaptığı otelde kutlandığı belirtildi. Paylaşımda, teknik direktör Fatih Terim, oyuncular Arda Turan ve Ömer Bayram'ın otuz bir yaşına giren Feghouli'yi tebrik ederken çekilen fotoğraflar kullanıldı. G S Haber günün Galatasaray haberlerini sundu. Her gün onlarca farklı haber için, G S Haber App Store'da.